Evet arkadaşlar, hepiniz sütlaç tarifimize hoş geldiniz. Sütlacımızın yapımı için malzemelerimize gelecek olursak yarım litre kadar suyumuz, 1 litre süt, yarım su bardağı pirincimiz, 70 gram yaklaşık 1 su bardağından 1-1,5 parmak az olacak kadar nişastamız, 1,5 su bardağı şekerimiz, gramaj olarak ise 300 gram şekerimiz ve bir yumurtamız orta boy veya büyük boy olabilir. Eğer yumurtalarınız çok küçük ise 2 tane de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ise tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise tenceremize biraz su aldık ve pirincimizi haşlamak için ocağa bırakıyoruz. Su kaynadıktan sonra takribi olarak orta ateşte 10-15 dakika arası haşlanacak, biraz yumuşayacak pirinçlerimiz. Daha sonrasında ise tekrardan devam edeceğiz. Pirincimiz haşlanana kadar biz de isterseniz diğer malzemelerimizi karıştırabiliriz. Suyumuzu alıyoruz. Bir adet yumurtamız. Şekerimizi atıyoruz. Bunların sıralaması hiç önemli değil. Dilediğiniz gibi atabilirsiniz. En son karıştıracağız zaten. Sütümüzü de döküyoruz. Bir tek nişastamız dışarıda kalıyor. Onunla da en son kıvam verebilmek için sübye yapacağız. Evet, sütümüzü de kattık. Bir çırpma teli yardımıyla arkadaşlar güzel bir şekilde bunu 1-2 dakika kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimiz haşlanıyor. Diğer malzemelerimizi de karıştırıp kenara koyduk. Şimdi ise vakit kaybetmemek için nişastamızla sübye yapacağız. Nişastamızı alıyoruz. Yaklaşık 70 grama yakın nişastamız var. Yani bir su bardağından 1-2 parmak az olacak kadar ve bir su bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Bununla da bunu açıyoruz. İyice sulana kadar, bütün nişasta içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Zaten bu beklerken yine kendisi biraz sertleşecek. Yine sütümüze karıştırmadan önce bunu da biraz açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise 10-15 dakika kadar orta ateşte haşlamış olduğumuz pirincimizi süzüyoruz.
Biraz su tutuyoruz ki daha çok lapalaşmasın, birbirine yapışmasın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suda soğutmuş olduğumuz pirinçlerimizi artık sütlacımızın içerisine ekleyebiliriz. Bunu ekledikten sonra artık çırpıcı kullanmıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi ise çırparken çırpıcı ile daha çok pirinçlerin ezilmemesi, dağılmaması. O yüzden artık bununla beraber, kepçeyle beraber şöyle güzelce bir her tarafına pirincimizi yayıyoruz. Bu aşamadan sonra artık sütlacımızı ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sütlacımızı ocağımıza aldık. Ocağımızın altını açıyoruz. Orta ateşte. Sürekli karıştırmamıza gerek yok. Arada bir karıştıralım ki pirinçler birbirine yapışmasın, lapalaşmasın. 3-4 dakikada bir şu şekilde karıştırmamız arkadaşlar yeterli olacaktır. Kaynayınca tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını şimdi kapattım. Sütlacımız kaynadı. Kaynadıktan sonra hemen kapatabilirsiniz. Beklemeye gerek yok. Sübiyemiz gördüğünüz gibi demin yapmıştık. Şimdi bunu biraz karıştırıyorum ki dibi tutmuş olabilir. Onları ayrıştırmak için biraz karıştıralım. Ve yavaş yavaş arkadaşlar artık ekliyoruz. Yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Çünkü süt oranı, su oranı veya sütün yoğunluğu değişkenlik göstereceğinden dolayı sütlacımız çok yoğun veya açık olabilir. Bundan dolayı arkadaşlar sütlacımızı, sübiyemizi yavaş yavaş ekliyoruz. Tamamen göz kararı. Sakın aa çok sulu oldu diye düşünmeyin. Çünkü arkadaşlar sütlaç da bekledikçe yoğunlaşacaktır. Evet, gördüğünüz gibi kıvam şu anlık bu şekilde. Bu fırına girdikten ve dışarıda biraz bekledikten sonra arkadaşlar yoğunlaşacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi ise kaselerimizi artık sütlaçlarımızı koyuyoruz. Ben hepsine koyacağım. Buradan sonra keseceğim arkadaşlar videoyu. Şimdi ben size yapacağınız aşamayı söyleyeyim. Bütün sütlaçlarımızı kasemize koyduktan sonra yaklaşık 1 litre kadar su ekliyoruz ki altı pişmesin. Sadece üst tarafın kızarmasını istiyorum. Bu yüzden fırınımızı alt üst olarak değil, sadece üst kısmını açıyoruz ki üstü yansın ve en üst rafa koyuyoruz arkadaşlar. 200-250 derece arası fırına koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceden yani takribi olarak bir 10-15 dakika önceden ısıtılmış 230-250 derece arası fırının en üst rafına sütlaçlarımızı gönderiyoruz.
Üzerleri kızardıkça arkadaşlar sütlaçlarımızı alacağız. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ise sütlacımızın üzerine biraz fındık kırdık ve bunu kavuracağız. Wok tavamızın altını açıyoruz arkadaşlar. 2-3 dakika orta ateşte kendisi bir ısınıyor. Evet arkadaşlar, şimdi 2-3 dakika altını ısıttığımız wok tavamıza fındıklarımızı ekliyoruz. Kısık ateşte takribi olarak 5-6 dakika hiç durmadan, yani fındığın bir yüzü sürekli aynı tarafta kalmayacak arkadaşlar. Kavuruyoruz. 5-6 dakikadan sonra ateşimizi harlayacağız. Ve o şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 4-5 dakika oldu ve gördüğünüz gibi fındıklarımız zaten kendini saldı. Şimdi ise artık biraz daha harlı ateşte kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Kendiniz zaten görüntüsünden anlayabilirsiniz olup olmadığını. Bu fındıklarımız oldu. Ocağın altını kapatıyoruz. Fındıklarımızı bir beze yayarak soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra ise elimizle arkadaşlar tek tek ayıklayacağız. Evet arkadaşlar, takribi olarak 20 dakikaya yakındır sütlaçlarımız fırındaydı. Daha yeni aldık. Zaten dumanları çıkıyor üzerinde gördüğünüz gibi. Fındıklarımızı da ayıkladık söylediğimiz şekilde. Şimdi ise arkadaşlar birazdan sunum için görüşmek üzere. Ben size şöyle bir yakından da göstereyim sütlacımızı. Soğuduktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise sizlere söylediğimiz gibi tarifimizin sunum aşamasına geldik. Sizler için bir fındıklı bir de fındıksız sütlaç koyduk buraya. Dilediğiniz gibi siz üzerine farklı kuru yemişler de koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bu kişinin kendi zevkiyle alakalı olan bir durum. Bir diğer durum ise arkadaşlar, fırından çıkardıktan sonra sütlacı biraz kıvamı sizlere sıvı gelebilir. Ama şu an baktığımız zaman daha yoğun bir kıvam almış oldu arkadaşlar. Bu dolapta dinlendikçe 2-3 saat dinlenmesini tavsiye ediyoruz. Dinlendikçe daha güzel bir kıvama ulaşacaksınız. Şimdiden deneyenlere ve deneyecek olanlara afiyet olsun. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz arkadaşlar.